Diyanet İşleri Başkanlığı'nı evet biz kaldıracağız arkadaşlar.
Sayın Cumhurbaşkanımız elinde Kur'an'la işte Diyanet İşleri Başkanı'nı Kürtçe Kur'an yazmış. Onu seçim meydanlarına taşıyor. Biz bir kere Atatürk'ün kurduğu parti olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak kesinlikle karşıyız.
Bak programı sabote ediyorsunuz, yapmayın.
Ben sabote falan etmiyorum.
Yapmayın.
Beyefendi on beş dakika rahatla konuşuyor ya.
Ya Hayrettin Bey izin verin.
Her şey söylüyor.
Ya niye bağırıyorsunuz Hayrettin Bey?
Ben müdahale Bağırmayın kardeşim.
Din niye e, az gelişmiş ülkelerde kullanılır? Bir ayıbı örtmek için kullanılır.
Gençler aramızda birçok üniversitenin temsilcisi var. Ben hepsini tek tek saymayayım. Ee, bir mikrofon alırsan e, sevgili Burak'la başlayalım. Ee, önce kendini e, tanıt, e, devam edelim.
Merhaba. Öncelikle hani böyle bir programda <clears throat> biz gençlere fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Ne demek?
E şimdi benim de elbette bir öğrenci olarak bir fikrim var. O fikrin doğruluğunu kanıtlamak için de böyle sizin gibi büyüklerimin, iki görüşten de büyüklerimin fikirlerini e, dinleyerek benim kendi fikrimin doğruluğunu ya da yanlışlığını kendimce tartıyorum. Şimdi ben çok kısa konuşacağım. En fazla beş dakika konuşacağım. Ee, <laughs> e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda e, vaat ettiği seçim vaatlerini İzmir'de neden gerçekleştirmiyor? Örneğin fakirlere beş yüz lira vereceğiz diye bir vaadi vardı geçmişte Kılıçdaroğlu'nun. İzmir'de verseydi de biz görseydik, biz de oyumuzu Cumhuriyet Halk Partisi'ne atsaydık.
Şimdi devletin milyarları var, bunun için, bunun için kaynakları var. Belediye zaten kaynaklarıyla insanlara hizmet götüremiyor. Devletin kaynakları kullanılmasın, belediyeler kullansın. Bir kere eşitlik ilkesine ayrı. Aslında ben de Büyükşehir Belediye Başkanı olsam İzmir'de pilot uygulama yapmak isterdim.
Kocaeli Yuvacık'ta ikamet etmekteyim.
Evet.
Yuvacık Barajı'nın e, sekiz tane e, Cumhurbaşkanlığı Sarayı parasına dört milyar dolara yapıldığını e, Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi nasıl açıklayacak?
Bu bir algı operasyonudur. İzmit Belediye Başkanı'nı değiştirmek için, onu yıpratmak için ortaya atılmış bir e, yanlış bilgidir.
Milli mücadele yıllarında gene e, C- Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti Arapça Kur'an okuduğu için, Kürtçe şarkı dinlediği için canından e, olan, başından olan benim hocamı, e, benim Kürt kardeşimi, ben de bir Kürdüm. E, onların hesabını nasıl verecek, o leke alnından nasıl silecek? Dursun Bey bir soruma cevap vermedi.
Hangi soruyu?
E, dedim ki zamanında Arapça ezan ve kamet okuduğu için, Kürtçe konuştuğu için canından olan benim e, dedelerimin hesabını Cumhuriyet Halk Partisi bu leke alnından nasıl silecek diye bir soru sordum.
Hı.
Siz ona cevap vermediniz.
Şimdi Yavuz Sultan Selim'in yaptıklarını şu anki e, iktidardan mı soracağız?
E, hayır da C H P'de hayır, aynı zihniyeti mesela bugünkü türbanda da gösteriyor. Aynı zihniyeti devam ettirdiği için ben size soruyorum.
Hayır, türbanı zaten C H P e, olumlu karşıladığı için, toplumsal mutabakat olduğu için şu anda e, kadın e, kadınlarımız rahatça türban kullanıyorlar, başörtüsü kullanıyorlar. Buna Cumhuriyet,
Cumhuriyet sayesinde mi AK Parti sayesinde, Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde mi, AK Parti sayesinde mi acaba?
Ya cevabını verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde.
E, Diyaneti hani kaldıracağını söylediniz e, Halkların Demokratik Partisi'nin. Bu e, Diyanet'in kaldırılması milli mücadele yıllarında e, iman şerbetini deviren zihniyetle e, bu Diyaneti kaldıran zihniyet sizce örtüşmüyor mu? E, bugün e, AK Parti'nin yaptıkları doksan sene boyunca e, dökülen iman şerbetini kaşık kaşık geri almak değil midir?
Her inancın kendini temsil etme hakkı vardır.
Tamam.
Bugün Dersim vardır, bugün Sivas vardır.
Teşekkür ediyorum.
Burada inançlar vardır. Bu inançların özgürlüğünden bahsediyoruz biz.
Burak Bey, izin verin.
Bir soruma cevap ver.
İmanın, imanın yok edilmesi demek değildir.
Sen izin versin.
Ateist de yaşamalı bu memlekette.
Bravo.
İnançlılar da yaşamalı, Ezidiler de yaşamalı, Aleviler de özgür bir şekilde yaşamalı.
Teşekkür ederim. Tayfun Bey, size size bir soru var.
Tiyatro değildir, bizim üzerimizde oynanan tiyatrodur.
Bu kadar kör olmayın, bu kadar vicdansız olmayın.
Teşekkür Hayrettin Bey.
Mercedes'miş, makammış, üç katrilyondan bahsediyoruz. Bir Allah'tan korkun.
Şöyle söyleyeyim.
Hayrettin Bey, size de soru var.
Hayrettin Bey, evet ismini unuttum. Kusura bakmayın.
Buyurun.
Şimdi e, Türkiye malum birçok Avrupa ülkesinde Beyaz Saray'ı örnek gösterebiliriz.
Mikrofonu yakın tut.
Birçok Avrupa ülkesindeki sarayı gösterebiliriz. Makam arabalarını gösterebiliriz. Size soruyorum, siz bakan olsaydınız e, protokole Toros'a mı gidecektiniz?
Süper soru.
Toros'a mı gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz?
Abi şudur, bakın yürüyerek de gidilir, tramvayla da gidilir, metroyla da gidilir, mütevazı araçla da gidilir, acil durumda taksiyle de gidilir.
Sadece ben onu sordum.
Onu kafaya o kadar takmayın yani.
Devam et.
Benim e, şimdi tek bir sorum olacak H D P milletvekili adayımıza.
Süper. Tamam.
E, şimdi
Kendisine sor.
şöyle başlayacağım ben sözüme. Ben seküler ideolojilerle uğraşmam. Benim hayat felsefem de bu yoktur. Onun için e, size tek soru soracağım ve bırakacağım.
Mikrofon.
Şimdi Selahattin Demirtaş Kürtleri savunuyorum diye orta- ortaya çıktı.
Kimi savunuyorum diyor?
Kürtleri.
Kürtleri savunuyorum. Yani Kürt halkının temsilcisiyim diye ortaya çıktı.
Mikrofonu.
Evet.
Sol elinden tutarsan sağ elini kullanabilirsin.
Şimdi e, onun geçen gazetelerde haberleri çıktı.
İstediğiniz gibi kullanın bence. <laughs>
Devam et. Doğru söylüyor. Evet.
Fark etmez, sağ sol herkes insan.
O anlamda söylemedi. Elini kullanmak, e, vü- vücut dilinle ilgili
Olsun.
İstem.
söyledi. Sağ sol değil.
Buradan mesaj vermiş oldum.
Orada bir ironi de yok yani. Buyur.
Ben bir şey söylemedim yalnız.
Devam.
Tecrübeyi paylaştım.
Sağ ol.
Soruyu soralım artık.
E, Demirtaş'ın abisi biliyorsunuz geçen sene, geçenlerde haberlerde de çıktı. Dağda çıktı. Hatta saygısızca bir e, ithamlarda bulundu gazeteler.
Evet.
Tabiri caizse Selo Melo diye. Tabii bunu ben desteklemiyorum da ama şimdi
Bizim Selo'muz. <laughs> Bunu da söyleyelim.
ben de Kürt'üm yani sıkıntı yok.
Evet, Selo canımızdır. İş Genel Başkanı.
Şimdi abisi dağda olup da gelip ben demokrasiden bahsediyorum diyorsa bu benim için yanlıştır. Sizin için nedir?
Tamam. Teşekkür ederim.
Bunun için.
Anladık. Soruyu da anladık. Cevabı alalım hemen.
Evet, ben bu soruya e, cevap vermek istemiyorum. Biraz hakikaten geçmişi, bugünü ve Türkiye'nin yarınının cevap vermek istemiyorum derken
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Çok acı bir şey.
kolay.
P K K yanında olan terör
Hanım, e, Arife, biz